Üniversite hangi ilde bulunuyor? Üniversitemiz Trabzon ilinde bulunmakta. Üniversite statüsü nedir? yüzde yüz devlet üniversitesiyiz. Üniversitenin sosyal imkanları nelerdir? Farklı alanlarda aktiflik gösteren yaklaşık yetmiş civarı kulübün yanı sıra öğrencilerin takılabileceği kafeler ve kültürel aktivitelerini gerçekleştirebileceği birçok farklı mekan mevcut. Zaten Trabzon doğasıyla ve doğal güzellikleriyle ünlü bir ilimiz. O yüzden yaylalarda da bol bol vakit geçirilebilir. Fakültenin eğitim dili nedir? Fakültemiz yüzde yüz Türkçe eğitim vermekte. Fakültenizin hastaneye göre konumu nasıldır? Fakültemiz hastanenin içerisinde yer almakta. Yani hastalara baktığımız, staj yaptığımız yer ile derslerimizi, teorik derslerimizi gördüğümüz yer aynı binada. Pratik derslerin laboratuvar koşulları nasıldır? Sınıfı ikiye bölerek dönüşümlü olarak kullanıyoruz. Ancak yeni okulumuzun açılmasıyla bu problem çözülecek. Bu fakülteyi tercih edebilirim çünkü hem teorik hem de pratik anlamda gerçekten çok kaliteli bir eğitim veriliyor ve bunu mezunlarının başarısıyla kanıtlar nitelikte. Bu üniversitede okumanın dezavantajları nelerdir? E, bulunduğu il biraz daha sıkıntılı tabii. E, batıdaki diğer illere göre imkanları biraz daha kısıtlı haliyle. Ve şu anlık preklinikte ufak tefek aksaklıklarımız var, bahsettiğim gibi dönüşümlü olarak kullanmamız gibi. Ancak e, bunlar çözülebilecek sorunlar, çok büyük dertler değiller. Fakültenizin pandemi sürecinde pratik eğitim koşulları nasıldı? İlk üç dönem gruplar halinde üçer haftalık bir pratik eğitim gördü ve beşinci sınıflar normal staj düzenine devam ettiler. Fakültenizin pandemi sürecinde teorik eğitim koşulları nasıldı? Dersler Adobe Connect üzerinden canlı olarak işlendi. Sonrasında kaydedilip sisteme yüklendi. Ayrıca hocalarımız slaytlarını düzenli olarak göndermeye devam ettiler. Fakültenizin pandemi sürecinde ölçme ve değerlendirme sistemi nasıldı? Pratik sınavlar olmadı, teorik sınavlar ise soru sayısı, zorluğu ve süresi düşünüldüğünde gayet insaflıydı.